Bu 10 kelimeyi kullandığında keşfete düşmen acayip hızlanıyor. Örneklerini burada görebiliyorsunuz. Ben bu 10 kelimeyi kullandığım her videom neredeyse 100 binin altında izlenmedi. Lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Birinci kelimemiz şok kelimesi. Videoya bu kelimeyle başladığında insanlar şaşıracak, duracaklar ve o videoyu izlemek isteyecekler. Ve sen de videoya başlarken bu kelimeyi kullandığında insanların o duygularını canlandırmış olacaksın. İnsanlar o videoda duracak ve senin videonu izlemeden geçemeyecekler. İkinci kelimemiz anında kelimesi. Bu kelimeyi de videonun başında kullandığında insanları yine heyecanlandıracaksın ve o videoda tutacaksın. Videoda tuttuğunda ve izlenme sürende o oranda arttığında videon keşfete çok rahat bir şekilde düşecek. Üçüncü kelimemiz herkesin sevdiği bir kelime. Bedava kelimesi. Bu kelimeyle de videoya başladığında insanlar zaten izlemeden edemiyorlar. Biliyorsunuz ki bizim insanımız bedava şeyi çok ama çok seviyor. Sen de bu kelimeyi videonda kullan ve daha çabuk öne çık. Dördüncü kelimemiz gizli kelimesi. Gizli kelimesini de kullandığında insanların o içinde yatan araştırmacı, böyle bir şeyleri sorgulayan, gerçek mi değil mi? Yani merakını öne çıkartacaksın. Bunu da öne çıkarttığında yine videon keşfete hazır bir hale gelecek. İzlenme süren yine artacak. Beşinci kelimemiz yeni kelimesi. Yeni kelimesini duyan insanlar, bizler hani her zaman yeniliğe aç olduğumuz için yeni kelimesini duyan insanlar da o videoda biraz bekleyeceklerdir. Videoda hoşuna gittiğinde, izlemeyi sevdirdiğinde yine videon keşfete hazır olacaktır. Altıncı kelimemiz kesin kelimesi. Kesin kelimesi insanlara güven verir. İnsanlardan da o güveni kazandığında o videon yine izlenmeye ve keşfete hazır hale gelecektir. Yedinci kelimemiz trend kelimesi. Trend kelimesi insanların kulağına çok hoş geldiği için yine videonda duraksayacaklardır. Videonu izlemeye devam edeceklerdir ve videon yine keşfete yavaş yavaş hazırlanıyor olacaktır. 8. kelimemiz patladı kelimesi. Patladı kelimesini kullandığında insanlarda viral hissi oluşturacaktır. Bu etkiyi de oluşturduğun zaman insanlar merak edecek, ilgi duyacak, videonu yine sonuna kadar izleme gereksinimi duyacaklardır. 9. kelimemiz nasıl kelimesi. Nasıl kelimesi insanlara soru yönelttiği için onlar da bu cevaba ulaşmak için o videoyu sonuna kadar izlemek isteyecektir. 10. kelimemiz kanıt kelimesi. Kanıt kelimesini kullandığında insanlar sana ekstra güven duyacaklardır ve bu güveni de sen kanıtlı bir şekilde onlara gösterdiğinde daha da sağlamlaştıracaksın ve hem seni takip etmek isteyecekler hem de videonu sonuna kadar izleyeceklerdir. Bu kelimeleri kullandığında sadece izlenmiyorsun. Algoritmanın da dikkatini çekiyorsun. Çünkü bu kelimeleri kullanarak başladığın her video izlenme süresi olarak artacaktır. Ben zaten bunları birçok kez test ettim ve test ettiğim videoların hepsini şu anda ekranda görüyorsun. Hiçbiri 100 binin altında izlenmedi. Bu kelimeleri kendi videolarına uygula, kendine göre yorumla, Videolarının içine ekle, serp, sen de zaten etkisini çok hızlı bir şekilde göreceksin. Bu kelimeleri kullanmadan içerik üretmeye çalışan insanlar her zaman sizden bir adım geride olacaktır. Sen bugün bu kelimeleri öğrendin. Artık videolarını rahat bir şekilde kullan. Etkisini çok yakın zamanda göreceksin ve bana da teşekkür edeceksin. Benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Kendine iyi bak. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü siz bunları yaptığınızda bizim motivasyonumuz daha da artıyor ve daha fazla içerik üretmek istiyoruz. Benimle beraber içerik üretme yolculuğunda beraber yürümek istiyorsan hemen bu dediklerimi yap. Hem bana faydan olsun, benim de sana faydam olsun. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere.